Selamlar millet. F C Mobile'in yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bomba bir bölüm olacak bu bölüm. Neden diye sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar beşinci bölümüne kadar çekeceğim. Baydı artık beni. Bugün iki video bile atabilirim. Yani aynen bugün iki video gelecek arkadaşlar. Hatta üç video diyelim arkadaşlar. Bir video daha attık. Limon videosu. Allah belanı versin, ne kadar suluydu lan o video. Video değil. Limon ne kadar suluydu arkadaşlar. Of, daha fazla öyle videoların gelmesini isterseniz like atın. Oğlum beni izleyen mi var lan, like atsın. Hadi. Dilendiğimi falan sanmayın ya. Ben asla dilenmem. Ben çok iyi bir insanım. Arkadaşlar bugün bir başlık golü gelir. Gelir mi Kvara'ya? Yok, gelmez. Kvara diyor. Tabi efendim ama yok. Lan o değil onun gökkuşağı yok mu lan? Abi başlayacağım şimdi sizi. Sık kafalı da defa atıyor bana. Abi ben Nesta'yı ne zaman çıkarttım lan? Ya kendi kendi oyuncumdan haberim yok ama. Abicim o çalımı atma. Bekle. Allah Başlık golü geliyordu lan. Dur bir taktik deneyeceğim. Taktik yapacağım yeter lan, gol atamıyoruz. Gerçi iki sıfır yeniyoruz Enes. Duymadınız duymadınız. Abone olmayı unutmayın. on dört abonede kaldık oğlum. Bir elli abone yapalım lan artık. Hedefimiz elli abone. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim zili istemiyorum arkadaşlar. Sadece yapın bunları ya. Allah aşkına. Biz de gariban değiliz yani. Şu an garibanız ama değiliz yani. Of.
Kayıt durduysa şimdi kayıt durmuş olabilir. Durduysa umurumda değil bu arada arkadaşlar. Neden? Çünkü hiç bakmayacağım. Neden bilmiyorum. Şimdi anlarsınız neden bakmadığımı. Çünkü o kadar odaklıyım ki. Neden bu kadar odaklı diyorsanız sormayın arkadaşlar. Çünkü ben malım. Mallık. Bu kadar oyuna adapte olmakla ne fark? Fark ne alaka oğlum, ne fayda var diyecektim de neyse. Bizim kafamız basmıyor. Yok yok ben ya ben konuşmayacağım, iyi seyirler arkadaşlar. Eskiden bir Roblox kanalı olmak isterdim. yedi sekiz yaşındaki çocuklara oynamak isterdim. Ama neden? Çünkü abone kasardım oğlum. Ba- başka neden olacak? Sormayın arkadaşlar ya. Ayıp. Gerçi bana ayıp da neyse. Roblox kapanmadan önce öyle yapardım. Oğlum ben daha fazla konuşmayacağım, iyi seyirler. Gerizekalı. Niye çektim ki? Lan onu da at lan. Başlık golünü attın dün. Şimdi hiçbir yapamıyorum lan. Bana arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Tedirgin etme sesi. Oğlum ikinci başlık golü geliyordu. Niye dokunuyorsun ya? Salak. Adama bak, bot dedik. Adam gerçek oyuncu anasını satayım. Bu arada kesinlikle bir çocuk kanalı. Neden bilmiyorum. Lan attı lan. Çocuk kanalıyım neden bilmiyorum ne demek ama. Neyse offside Allah'tan. Zaten gol yememiştik ama neyse. Konuşmayacağım dedikten iki saniye sonra ben Bağırmayın lan. Taraftar lan. Sanki Şampiyonlar Ligi UEFA Birleşik maçta izlemişim. Allah abicim çok güzel olur. Lan ne oldu? Oy. Hadi lan. Muhammed Salah. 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 Muhammed Salah. Lan. Ne bitiriyorsun abisi ya? Ne uzatma olmuş. Ulan korku oyunları oynamak istiyorum da götüm yetmiyor. Götüm yemiyor. Yani korku oyunu istiyorsanız bir Granny falan yaparız artık. Abi. Sola çekip vuracak bilmiyorum. Rovaşata paslara bayılırım. Of. Hadi Kvara senden de bir hat-trick golü bekliyoruz. Oğlum. Bir tane takım vardı. Orada Derwin diye bir oyuncu var. Ay yok lan, Roberto Carlos. Hani kornerden oraya atıyordu. Adam böyle sektirerek atıyordu ya Roberto Carlos. Onun gibi gol atacaktık lan. Ama sekmedi. Allah be. Ama ben defansif mi alsam? Bu nasıl bir şey lan? Salah, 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 Salah. Oy! Özür dilerim abicim. Oy, özür dilerim abicim. Oy, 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 oy. Boş çalımlar mükemmel. Lan bir de girsin. Oğlum elli abone olayım da bir canlı yayın açalım lan. Bu arada yüzüm, yüzüm güzel mi? Neyse. Öyle soru mu sordum ya? Lan at lan. Arkadaşlar bana at kafası demeyin. <laughs> Hmm. Arkadaşlar, bu maçı yarın oynarız. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.